Bazen sadece otururuz ve düşünmemeye çalışırız. Ama zihnimiz sessiz kalmaz. Bir kelime, bir görüntü, bir his sürekli akar. Peki hiçbir şey düşünmemek gerçekten mümkün mü? Bilim insanları zihnin tam anlamıyla boş olmasının neredeyse imkansız olduğunu söylüyor. Beyin dinlenme halindeyken bile varsayılan mod ağı dediğimiz bir sistemle içsel konuşmalar üretmeye devam eder. Bu geçmişi hatırlamak, geleceği planlamak ya da kendimizle ilgili düşünceler kurmak gibi faaliyetleri içerir. Meditasyon yapanlar zihinlerini susturmaya değil, akan düşünceleri fark edip onları yargılamadan bırakmaya çalışır. Çünkü zihni tamamen sessizleştirmek, bir kası hiç hareket ettirmemek gibi doğasına aykırı. Yani hiçbir şey düşünmemek belki mümkün değil. Ama zihnin gürültüsünü fark etmek, onunla baş başa kalmayı öğrenmek mümkün. Asıl sessizlik belki de düşüncelerin kaybolduğu değil, onların içinde kaybolmadığımız anlarda saklıdır.